Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Among Us böyle bir katil oluyor ya da 3, 2 yapabiliyorsunuz. Oyuna girdiğiniz zaman siz de katil olabiliyorsunuz. Katil olunca imposter, olmayınca crewmate yazıyor orada. Böyle istediğiniz zaman şuradan böyle renk, kafanıza bir şey, don, gözlüğünüze maske falan. Köpeğim yok. Onlar paralı ya da şuradan alıyorsunuz. Oyun böyle katilden kaçıp tüm görevleri yapmaya çalışıyorsunuz. Ya da siz katil olursanız tüm Among Us'ları öldürmeye çalışacaksınız. Tüm Among Us'ları öldüren katiller sizseniz, bakın mesela ben crewmate'im, yani katili bulup crewmate'leri kazandırmak. Katili bulacağız ve sonra görevleri yapacağız. Şöyle böyle sarı, bak altta U yazıyor, ona tıklıyorsunuz. Böyle görevler falan yapıyorsunuz. Kolay, böyle zor da değil. Küçük görevler yapıyorsunuz. Böyle üstte de gider var. Orayı tamamen doldurunca kazanıyor crewmate'ler. Imposterlar dediğim gibi herkesi öldürünce, bakın mesela bir ceset. Direkt pembe. Çünkü az önce oradan o geçti. Bakalım. O muymuş? Şu üstte mesajlaşma var. O neymiş? Creamware. Buradan adını bulacaksınız. Ben bulamadım. Neyse. Adı yok burada. Ben bulamadım ya da siz gördüyseniz söylersiniz. Bulamadım ben. Öyle şimdi böyle şeyleri, oyları atıyoruz. Bakın hiç oy almadı. Birisi atıldı. Mavi, turuncu, yok pardon. Mor Among Us atıldı. Şimdi görevleri yapmaya devam edebiliriz. Etrafınıza dikkatli olun. Her an katil gelip öldürebilir. Çok hızlı bir şekilde öldürebiliyor sizi. Böyle görevler yapalım. Az önce tuşa basıp bekledim. Bak bu olma ihtimali çok yüksek. Bunu böyle, bunu buna, bunu buna, bunu buna, bunu buna diye yapıyorsunuz. Şöyle bakın üstte de görev çıktı. Şu haritadan görevlerinize bakıyorsunuz. Bu olma olasılığı çok var. Çünkü baksanıza hep dibimde dolaşıyor. Bunu böyle tamam. Baksanıza arkadaşlar. Yok. O değilmiş. Mavi öldü. Yeşil haber verdi. Bakalım buraya girelim.
Trade diyor. Trade kim? Trade yeşil. Kapalı yeşil ama. Kapalı yeşil diyorlar. Gerçekten kapalı yeşil diyorlar. Gördük diyorlar. İngiliz olduğu için. Hadi bakalım. İngiliz diyorlar. Göreceğiz. Şimdi başka yalan söyleye de biliyorlar. Trade atıldı. Altta yazıyor zaten. 3 katil var. Bunu attık bakalım. Trip and Imposter. Yaşasın. 2 katil, bir tanesi çıkmış. Bir tanesini attık. Son bir katil kaldı. Onu da atarız birazdan büyük ihtimal. Böyle görevleri yapıyoruz. Ha, bu arada tüm katilleri atınca da kazanıyoruz. Yeşil haber verdi. Yeşil de hep herkesi görüyor zaten. Büyük ihtimal yeşil olacak kesin ha. Ne, Voho kim? Crazy. Crazy Hempt. Holes'muş. Crazy Holes mu? Ama onun arkadaşındı. Bu. Nasıl oluyor? Ben bunda bir şey anlayamadım ama. Arkadaş arkadaşına mesaj atıyor. Ben bir şey anlamadım. In Italy hop atılıyor. Ve o çıktı. Kazandık. Victory. Katiller gözükmedi ama yine de katillerin kötü olduğu belliydi. Bir daha oynaya tıklayınca böyle giriyorsunuz. Böyle rengim ne olsa, rengim kırmızı olsun. Başlığım balon olsun. Atıyorum. Şöyle ya da patron olabiliriz. Siyah almışlar. Bize kahverengi patron alırız. Zengin şapkası. Maskeli garip bir şey olduk işte. Böyle. Oyun böyleydi. Şimdi sadece oynayacağım. Başka atladığım yerler varsa yapacağım. 2 tane imposter varmış. Oyunu hemen başlattıkları için. Sayıya göre değişiyor. Bu olabilir. Baksanıza. Bakayım geliyor. Gelmiyor. Direkt bastılar tuşa. Nasıl gördüler hiç bilmiyorum. Crit basmış. Kim diyorsunuz? Soralım hemen. Kim? Hangi kişi?
Acaba kim bunlar ya? Diyorlar ki vaha vaha. Clint mi? Nerede? Burada. Ama o zaten bastı tuşa. Neyse hadi bakalım. Başka birisi dedi. Clint demiş herkes. Ben de dedim. Bakalım o muymuş? Hop. Clint not an imposter. O imposter değilmiş. Hala iki imposter var. Acaba kim? Ve bu beden de nereden çıktı? Şüpheli var mı? Bu deliklerden geçebiliyoruz. Boğulma ihtimali var. Olmama dedim, pardon. Olma ihtimali var. Şöyle gönderimleri yapalım. Şu birazdan karakterimi onun üstüne tutacağım. Oradan katiller geçebiliyor. Öldüm. Katiller yeşil, ağzında şeker, mor şapkalı polismiş. Kaybettik. Oyun böyleydi arkadaşlar. Hadi görüşürüz.